1. 2. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 171 Gün Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa 171 Hazırlık Çalışması. İsviçre ve Nijer'de tarım sektöründe çalışanların oranı ile bu ülkelerde kişi başına düşen milli gelirin ne kadar olduğunu araştırınız. Araştırma sonucunu sınıftaki arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: 2020 verilerine göre İsviçre'de tarım sektöründe çalışanların oranı %2,2 iken kişi başına düşen milli gelir 85,6 172 Amerikan doları olarak kaydedilmiştir. Nijer'de ise tarım sektöründe çalışanların oranı %80,4 iken kişi başına düşen milli gelir 538 Amerikan doları olarak belirlenmiştir. 1. 2. Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 171 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.